Merhaba sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle dört on Mart tarihleri arasındaki enerjiler, e, frekanslar, koç, şey, boğa burçları neler bekliyormuş, neler olacakmış bunları okumaya çalışacağız. Niyetlerinizi alınız arkadaşlar. Aşk, iş, kariyer fark etmez. Burada özgürsünüz. Evet, bu hafta bir yeni ay var. Yeni ay e, Kova'da gerçekleşecek bir yeni ay var arkadaşlar. Yeni ayda e, bakalım sevgili boğa burçlarını neler bekleyecekmiş. Yeni ay enerjisinde bu hafta başladığınız başlangıçlarınızın kalıcılık e, arz edeceği. Yani bir işe başlarsanız bunu uzun vadede kalıcı olacağını söyleyebiliriz. Bunun yanında e, öyle enerjiler var ki hem de Ramazan'ın etkisi arkadaşlar. İlham e, perilerinin etrafınızda dolaşacağı, e, kalp gözünüzün açık olacağı, duru görünüzün açık olacağı, rüyalarla e, haberler alacağınız, rüyalar kanalıyla veya e, genel olarak e, evrenden, sistemden mesajlar alacağımız bir hafta bizi bekliyor sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Burada merak ettiğiniz konularla ilgili e, sorular sormanız, sürekli kalbinizden sorular sormanız, bana işaret ver demeniz, sisteme söylemeniz karşısında mutlaka e, size e, bilgi geleceğini söyledi kartlar. Evet. Bu hafta yine e, geçmişte e, büyük konuşup büyük büyük konuştuysak eğer bunlarla alakalı da tekrar eğer e, ve bu sınavlardan e, gerekeni almadıysak da bu yediğimiz büyük lokmaların karşımıza çıkacağını, karnımızı açacağını söyleyebiliriz. E, biraz daha dikkatli olabiliriz bu konuda. Ayrıca e, Perşembe, e, Cuma e, hafta sonuna doğru arkadaşlar yeni ay enerjisi çok yüksek. Gerçekten de Ramazan enerjisinin etkisiyle e, kalp gözümüzün açık olacağı, işte rüyaların, e, haberci rüyaların geleceği, bolluğun bereketin akacağı, güzelliklerin olacağı bir dönemdeyiz. Ancak şöyle de bir şey var. İkizler Burcu'nda etkisi e, devreye girdiği için e, Perşembe, Cuma hafta sonuna doğru. Burada yalan yanlış haberlerin e, sizi üzmesine e, izin vermeyin arkadaşlar. Bununla alakalı mutlaka önleminizi alın. Her şeye inanmayın. Her duyduğunuza inanıp da sinirlerinizi bozmayınız. Yalan yanlış haberler olabilir dedi kartlar bize. Çünkü burada kendinizi çaresiz hissettiğinizin, kalbinizin acıdığını da söylüyor bize. Şöyle bakalım. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, sevgili arkadaşlar. Kovada gerçekleşen bu yeni ay gerçekten güzel, güzel enerjilerle dolu. Hiç korkmaya gerek yok. Sen fikrinde sabit olup, niyetinde sabit olup, kalbini sisteme açtığın zaman her şeyin güzel olacağını zaten söylüyor kartlar. Şuradan da bir çekelim bakalım.
Şu şekilde yapalım. Evet. Uzun zamandır beklediğin konuyla ilgili artık hevesinin kaçtığını söyleyebiliriz sevgili boğa ve yükselen boğa. Evet. Güzel. Şimdi başta inat ettiğin boğalar biraz ketumdur ve birazcık da inatçılıklar da vardır aslında. Bu çok dillendirilmese de. Ee, niyetinle alakalı ben de buradan artık çıkmayacağım, artık hiçbir şey yapmayacağım. Elimden geleni yaptım yaptım. Bu konu bana nasipse eğer kendisi gelir şeklinde, su akar yolunu bulur şeklinde e, düşünce, düşüneceğini görüyoruz niyetinle alakalı. Dengeye geleceğini, bu, bu durum seni dengesizleştirdiyse eğer aklındaki soru ve niyetle ilgili dengesi, dengeni kaybettiğini düşünüyorsan, özellikle para konularında ve özdeğer konusunda dengeni kaybettiğini düşünüyorsan da bu şekilde hissediyorsan dengeye geleceğini, bu güzel enerjilerin etkisiyle sevgili boğa ve yükselen boğaların dengeye geleceğini, özellikle değersiz, öz değersizlik ve para konularındaki sıkıntılarında varsa eğer bunları inceden inceye düşünüp nasıl halledeceği, çözüm yolları bulacağını, güvendiğin insanlardan e, destek alacağını söylüyor. E, ve bu durumunu e, varsa sıkıntın, para sıkıntın ya da e, içinde hissettiğin bir değersizlik varsa da bunu herkese göstermemeni söyledi kartlar. Yani güvenmediğin insanlara içini kalbini açma dedi. E, kalbini açtan, sızlatan, e, böyle sızlatan konuyla ilgili bu iş kariyer olabilir, işte beklediğin terfiyi alamamış olabilirsin ya da beklediğin sevgiliden e, bir cevap alamamış olabilirsin. Kalbin çok acımış olabilir. Bununla alakalı alakalı ikinci can, ikinci şansın, bir de konuşamıyorum bu aralarda nedense, ikinci şansın geleceğini söyledi kartlarımız. Ee, uzun zamandır parayla konu para konusunda beklen, yani belki dört haftadır, belki dört aydır, belki dört yıldır beklediğin o gelmeyen, bir türlü gelmeyen paranın artık e, bu hafta kavuşacağını, eğer bu bir sevgili ise, e, maddi konular değil de bir partner ilişkisi ise de onunla artık kavuşmanın e, gözüktüğünü söyledi. Bugüne kadar yapmış olduğun yatırımlarda veya verdiğin emeklerin karşılığını alamadığını düşünüyorsan da bu hafta bilgece ve olgunca düşünüp bunlar da bir tecrübeydi, ee, yaşadım, iyi ki de yaşadım diyeceğin güzel bir hafta olacakmış sevgili boğa ve yükselen boğalar. Korkularını yeneceksin. Bunlar ne zaman çözülecek diyor. Korkularını, bu bitmez tükenmez bilmeyen, için için seni içine kapatan, korkan, adım atmana engel olan konuları çözdüğün zaman ve kendine ve etrafa güvendiğin zaman, sisteme güvenip teslimiyette kaldığın zaman konuların çözüleceğini söyledi. Nasıl söyledi? Sen cesaretle, aşkla bir işe başlayıp bir adım attığın zaman, ilişki de olsa, iş de olsa, aşk da olsa, sağlık konuları da olsa, ne olursa olsun. Mesela bir hastalık vardır ama sen hastaneye gitmeye cesaret edemiyorsundur, kötü bir şey duymamak için. Ancak bir adım attığın zaman da bunun şifaya vesile olacağını, attığın adımın bolluğa, berekete, aşka, sevgiye dönüşeceğini söyledi kartlar. Bunun yanında yine böyle korku kartı, korkularını, korkularını yenmen konusunda da bir fırsat verileceğini, özellikle maddi konularda sıkılan boğulan boğalar için de büyük fırsatların geleceğini, hiç korkmasına gerek kalmadığını söyledi. Güzel günler. Bu hafta boğalar için E, bolluk, bereket, aşk anlamında bir yükseliş olduğunu görüyoruz. E, sadakatle sen muratlarında, dileklerinde sabit kalırsan, sürekli ayran gönüllülük yapmazsan, e, şöyle böyle zaten boğalar yapmaz da yapmadığın, sabit kaldığın, niyetinde sabit kaldığın zaman sadakatle e, aklındaki muradının peşinden koştuğun zaman bu ödülün sana verileceğini söyledi kartlarımız. Evet. Bir de bir e, bakalım bakalım son birkaç genel olarak baktığımızda özellikle parasal konularda ve ilişkisel konularda e, parada fırsat, ilişkide de ikinci bir şans gözüküyor. Uzun zamandır beklediğin para ya da ilişkinin e, yeni ayla birlikte hayatına gireceğini söyleyebiliriz. Bakalım burada e, artık emek verip verip de e, soğut, çok emek verip so- arkasından bekle, senin beklediğin konudan artık soğudun, hayırlısı böyleymiş deyip kenara çekildiğin, e, ancak çekilmek istesen de yine de kafanı kurcalayan konunun da çözüleceğini söyledi bize kartlar. Evet, bakalım ne olacakmış. Bir otoriteyle iş, iş kariyer veya bu parayla alakalıysa otorite konusu. Yine bir ilişki ise partnerinizin babası, baba figürleri, otorite figürleriyle muhatap olacağını, sorunun çözüleceğini, onlardan destek alacağını söyledi. Bakınız, kafaya taktığın ne varsa çözülecek, anahtar kartıyla merak etme dedi. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, harika çıktı açılımınız. Olumları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. İlk defa denk gelen arkadaşlarım da beğenip abone olurlarsa bizler de mutlu oluruz. Ayrıca özel okumalar için Instagram'dan açıklamalarda bulunan Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, hoşça kalın.